Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizler de çok şükür iyiyiz. Bugün yeni bir vlogla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar yine sizlerle birlikte güzel bir temizlik yapmak istiyorum. Ne temizliği? Buzdolabı temizliği yapacağız beraber ve sizinle de paylaşmak istedim. Sizlere de motivasyon olsun diye videosunu çekeceğim. Biliyorsunuz ki en sonki buzdolabı temizliğinde buzdolabının raflarını yıkamıştım. Ama bu sefer çok fazla kirli olmadığından sadece sileceğim arkadaşlar. E, Neyle siliyorum onu da sizlerle yine paylaşırım. Şimdi arkadaşlar öncelikle buzdolabına geçmeden önce e, bulaşık makinesini boşaltmam lazım. Ondan sonra evi falan toparlamam lazım. Daha sonrasında buzdolabı temizliğine başlayacağım inşallah. Şimdi öncelikle <laughs> akşamdan çalıştırdığım bulaşık makinesini hemen boşaltmaya başlayayım. Ben artık arkadaşlar önceden iki günde bir bulaşık makinesini boşaltıyordum. Ee, artık her gün boşaltıyorum. Yapacak bir şey yok. Evde çocuk olunca e, sabahtan akşama kadar hemen doluyor diyebilirim. Neyse ben de fazla uzatmayayım. Hemen gelin günümüze, videomuza geçelim.
Arkadaşlar ben buzdolabı temizliğini bitirdim, hallettim. Zaten çok fazla kirli değildi. Hemen sildim ve tertemiz oldu. Şimdi sizinle paylaşacağım. Bu arada alışverişe gitmemiz gerekiyor. Dolabımız yine boşalmış. Ee, alışverişe gidilecek inşallah. Bakalım artık ne zaman gideceğiz bilmiyorum. Ee, şöyle arkadaşlar gerçekten mis gibi oldu. Zaten kullandığım ürünü de size gösterdim. Sizlerle paylaştım. Ee, ben çok memnunum. Ee, hani eğer o ürün elinizde yoksa sadece sirke ve suyla karıştırıp o şekilde de silebilirsiniz. Ben bu şekilde sildim arkadaşlar. Bu şekilde temizledim. Zaten biliyorsunuz normalde e, yıkıyorum ama bugün çok kirli olmadığından hemen şipşak siliverdim. Magnetleri falan da artık azalttım. Ee, şöyle göstereyim. Şöyle birkaç tanesini de arkadaşlar kombiye taktım. <laughs> Orada da biraz süslü püslü dursun diye buzdolabında bayağı bir kalabalık yapıyordu. Şimdi arkadaşlar ben buzdolabı temizliğini bitirdim. Ee, ne yapacağım? Şimdi artık birazcık dinleneyim ama dinlenmeden önce çocukları uyutmam lazım. İçerideler çocuklar. Çizgi film izliyorlardı. Ee, tabii geldiler gittiler o aralarda. Yani e, beni de meşgul etmediler değil. Ee, şimdi arkadaşlar çocukları gidip uyutacağım. Sonrasında da kendime bir kahve yapıp anne saati yapacağım. Arkadaşlar ben e, güya kendime kahve yapacaktım ama dedim önce yemeği halledeyim. Sonrasında kahve yaparım. E, şurada çamaşır makinesini çalıştırdım. Her zaman olduğu gibi. Bugünün yemeği de arkadaşlar e, yeşil fasulye yapacağım. E, günün yemeği de böyle olacak. E, hazırladım şimdi malzemeleri buraya. E, burada da yağımın ısınmasını bekliyorum. Şöyle arkadaşlar soğanı da bir güzel e, doğradım. Şimdi yağ ısınsın, hemen kavurmaya başlayacağım. Arkadaşlar ben şimdi geldim poğaça, e, pardon açma yapıyorum. E, hep <laughs> alışmışım ya poğaçaya. E, poğaça dedim. Neyse e, oraları fazla uzatmayalım. Şimdi arkadaşlar açma yapıyorum. E, malzemelerini hemen söyleyeyim sizlere. iki su bardağı ılık süt, iki tane yumurta, birinin e, sarısı üzerine olacak. Ondan sonra bir çay bardağı kadar şeker, e, bir çay kaşığı e, tuz, ondan sonra bir paket maya ekledim. E, ha, bir su bardağı da sıvı yağ ekledim arkadaşlar. Şöyle mayayı bir güzel karıştırdım.
Şimdi arkadaşlar alacağı kadar e, un ekleyeceğim. Yumuşak bir hamur olacak ve sonra da mayalanmaya bırakacağım. Şimdi gelin yapım aşamasına başlayalım. Arkadaşlar ben şimdi şöyle hamurumu yoğurdum. <laughs> Görüldüğü gibi Eslem Sare de yine bir hamur işinde tekrardan başıma geldi. Böyle e, masada oturuyor her zamanki gibi. Ne zaman bir hamur işi yapsam masada e, sürekli gelir böyle oturur beni izler. Şimdi ben e, hamurumu bir güzel yoğurdum. Şöyle arkadaşlar leğene de e, biraz yayayım ki daha güzel mayalansın. İnşallah güzel mayalanır yani. E, her zaman olduğu gibi e, peteğin üzerine bırakacağım ki daha çabuk mayalansın. Şimdi ben hamurumu şöyle bir güzel yayayım. E, hamurumuz mayalandı. Şöyle açıyorum e, ve yapmaya başlayacağım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Gerçekten güzel mayalandı. Şimdi e, açmaları yapmaya başlayalım. Açmalarımı hazırladım. Şöyle görüyorsunuz bir tepsi dolusu açma oldu. Ee, şimdi ben bir on dakika daha dinlendireceğim. Biraz da tepsi mayası olsun. Sonrasında da yumurta sarılarını sürüp e, fırına vereceğim arkadaşlar. Son halini yine sizlerle paylaşırım. Şimdi e, açmalarımı biraz da böyle tepside dinlendirdim arkadaşlar. Şimdi şöyle ayırdığım yumurta sarısını ve e, içine de birazcık sıvı yağ ekledim. Onu süreceğim.
Hazır. Şöyle e, hemen üzerine e, fırından çıkar çıkmaz bez örtmüştüm. Şöyle göstereyim. Gerçekten muhteşem oldular. E, yani ben çok beğendim. Bakın gerçekten şöyle çok da güzel pişmişler. Bakar mısınız? Şöyle bir tanesini açayım. Vallahi süper olmuş. Bakın. Umarım sizler de tarifimi beğenmişsinizdir. Eğer tarifimi beğendiyseniz e, ve denerseniz şimdiden herkese afiyet olsun diyorum. Şöyle birkaç tane daha göstereyim sizlere. Bakın. Böyle. Harika oldular. Çok da güzel pişmişler. Yumuşacık da oldular. Evet arkadaşlar, geldik yine bir videonun sonuna daha. Umarım beğenerek, keyif alarak izlediğiniz bir vlog olmuştur. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere.